O Kenan Arca. Aa vallahi o. Ay anne ben bunu gazetelerden falan tanıyorum. İş adamı bu. Şeyleri var bunun, zincirleri var. Yani otel zincirleri var. Hem de dünyanın her yerinde. O kadar çok parası var ki bunun.
Ne diyorsun?
Evet.
Ha, üstelik Kadir İnanır'dan yakışıklı vallahi. <laughs> Aslında ben buna kuyruklu kısmet derim de. Aman nerede benim kızlarımda o akıl?
Murat, hadi gidip sarılsana oğlum.
Mesudeciğim, ya evlendiriyorsun ya tanıştırıyorsun. Sen yemeğini yiyip keyfine baksana.
Murat abi, dışarıda baloncu var. Balon alabilir miyiz?
Annen kızmasın sonra.
Yok yok, kızmaz.
İyi tamam, alalım o zaman. Ben gelirim şimdi.
Tamam.
Zeynep abla.
Ne güzel balonlar bunlar.
Zeynep abla çişim geldi.
Hadi gel gidip gelelim birlikte.
Ben götürürüm.
Yok yok, biz gider geliriz. Değil mi Berkay? Hadi gel. Hadi git bakalım, bekliyorum ben burada.
Ay. Allah ya.
Yalnız düşersiniz öyle.
Evet, düşüyordum, evet, korktum.
Pardon. Ya bir görevli yok mu acaba? Hani onlar yardım etse?
Yok gerek yok, ben hallediyorum şimdi.
Ben alayım isterseniz.
Hayır teşekkür ederim, hallederim ben.
Hayır benim boyum daha uzun ya, ondan söyledim.
Sağ olun.
O zaman şöyle yapalım. Ben şöyle yardım edeyim size. Ya.
Tamam.
Evet. Tamam tut. Pardon.
Tamam. Ay. Tamam. Tamam.
Zeynep abla geldim.
Ha. Al bakalım bunları. Hadi. Teşekkür ederim, ben alıyordum zaten. Şey oldu, sağ olun.
Rica ederim.
Ya çok güzel oldun. Bakan bir daha bakıyor. Yakıyorsun ortalığı. Hele Murat. Büyülendi ya çocuk. Ay benim beyaz atlı eniştem.
Ya abla ne eniştesi, biz arkadaşız ya.
Ay ne arkadaşı Zeynep. Aa çocuk gözümüzün önünde yanıp kavruluyor yıllardır. Görmüyoruz sanki. Hayır daha ne istiyorsun? Akıllı çocuk, avukat çocuk, yakışıklı. Daha ne istiyorsun?
Tamam biliyorum. Murat çok iyi bir çocuk. Ben de onu çok seviyorum zaten ama...
Ama aşık değilsin. Sen aşık olmak mı istiyorsun Zeynep?
Efendim? Ha tamam.
Yani yok.
Ah Zeynep ya. Ben de seni akıllı bir kız sanıyordum. Sen meğer bütün kötü huylarını benden almışsın.
Murat ne zaman başım sıkışsa yardımıma koşuyor.
E tamam sen de öyle. Bak annesi hastalandı, hep yanlarındasın. Dert güzelim dert. Dert insana yaklaştırır be kızım. Hem evlilik dediğin ne? Başını koyacak bir omuz.
Biz Murat'la sadece o kadarız işte. Birbirimiz için birer omuzuz o kadar.
Sen ben omuz değil kalp istiyorum diyorsun yani. Heh.
Hanımlar.
Muratçım hoş geldin. Ben oturmak zorundayım yalnız. Benim ayakkabılarım fena vurdu. Ver ceketini sen. Hı.
Vay be. Taylan'ın düğünü. Hayatta evlenmem diyen doydu aramızda.
İşte. İnsan aşık olunca bütün büyük sözlerini yutuyor. Zeynep, benim seninle konuşmak istediğim bir konu var. Daha doğrusu bir soru.
Kötü bir şey mi? Çok ciddi girdin söze.
Vereceğin cevaba bağlı.
Gelinle damat sizi görmek istiyor.
Ay, hadi gidelim, heyecanlarını yatıştıralım. Neredeler?
Yukarıdalar.
Oldu mu?
Güzel güzel.
Kesin eminsin değil mi? Bak sonra.
Biz geldik.
Ha? Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bak hemen tanıştırayım. Zeynep, Murat.
Merhaba.
Merhaba.
Çocukluk arkadaşlarım. Biz o zamanlar 3 kişilik bir çeteydik. Mahalleyi birbirine katardık. O kadar eskiyiz ki ne zaman tanıştığımızı bile hatırlamıyorum ben. Kenan da benim master'dan arkadaşım. Sinem'le de bizi o tanıştırdı zaten. Ayrıca kendisi de Sinem'in nikah şahidi olur. Kardeşimdir yani.
Aynı takımdanız demek.
Ha evet öyle.
Ya Taylan ne acayip ya. Çocukken buranın bahçesinde oyunlar oynardık. Şimdi siz burada evleniyorsunuz.
Evet ya. Bak Kenan, bak duydun mu? Ya abi başımın etini yedi ya. Yok düğünü New York'ta yapalım, yok Bali'de yapalım. Ben söyledim. Ben doğduğum, büyüdüğüm mahallede yapmak istiyorum düğünü dedim ya.
Yani Taylan'ın bu mahalli meraklarından kurtulamıyoruz.
Bizim mahalle size biraz folklorik geldi galiba.
<laughs> Estağfurullah. Ben hani dünyada bu kadar çok alternatif varken insanın doğduğu mahallede evlenmesi bana biraz tuhaf geldi o kadar.
Ben geleceğe inanırım. Geçmişe değil.
Hafızası olmayan rüya göremez.
Hafıza çoğu zaman yanıltıcı olabilir ama değil mi?
Gençler, kestik. Ya düğün eleştirilerinizi en azından bizim düğün üstünden yapmasanız. Malum gelin gergin, hem daha nikah da kıymadık. Evet de demedi ha.
Bence de.
Kenan Bey, aracınızı otoparka almamız lazım.
Tabii.
Giriş çıkışı engelliyormuş.
Tabii tabii.
O kapıdaki kamyonet sizin miydi?
Gelini, damadı ve şahitleri nikah masasına davet ediyorum.
Bizi çağırıyorlar. Artık bayılırsam tutarsın. Tamam.
Hadi hadi hadi.
Çiçeğimi alayım ben.
Hadi bakalım.
Hadi.
Seni hangi yıldız gönderdi? Hoş geldin canım şu gönlüme. Seni yıllarca aramıştım. Anlamsız bomboş o gözlerde.
Nerede görülmüş nikah şahidinin gelinden daha çok parladığı Gülnaz abla? Vallahi tarihe geçecek bu düğün.
Aşkın mevsimi olmaz ki. Aşkın mevsimi olmaz ki. Seni ben içime öyle beklemişim ki ölürüm nefesine. Sarıp sarmala beni güzelim gül tenine.
Değerli konuklar, bu mutlu geceye hoş geldiniz.
Sevdanın gölgesine.
Gelin hanım, adınız soyadınız.
Sinem Deniz.
Damat bey, adınız soyadınız.
Taylan Çınarlı.
Birbirinizle evlenmek istediğinizi bize yazılı olarak bildirdiniz. Siz Sayın Sinem Deniz, Sayın Taylan Çınarlı'yı hiç kimsenin baskı ve etkisi olmaksızın özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Taylan Çınarlı, Sayın Sinem Deniz'i hiç kimsenin baskı ve etkisi olmaksızın özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahit misiniz?
Evet.
Evet.
Ben de medeni yasanın ve belediye başkanının bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum.
Seni ben içime öyle beklemişim ki ölürüm nefesine. Sarıp sarmala beni güzelim gül tenine. Bir daha düşer miyiz ki bilmem.
Teşekkür ederim.
Hadi bitti mahalleye ızdırabın.
Mutluluklar diliyorum.
Teşekkürler.
Bas bas ayağına.
Sen bas.
Ayağına bas.
Hayır.
Seni hangi yıldız gönderdi? Hoş geldin canım şu gönlüme. Seni yıllarca aramıştım.
Hadi bir fotoğraf çektirin hadi.
Anlamsız bomboş o gözlerde.
Bana değil objektife bakacaksın.
Zamanı değil deme bana.
Sen şimdi benim ağzımın payını veremedin diye kendi kendini yiyeceksin değil mi bütün akşam?
Aşkın mevsimi olmaz ki. Aşkın mevsimi olmaz ki.
Bize müsaade.
Seni ben içime öyle beklemişim ki ölümün nefesine. Sarıp sarmala beni güzelim gül tenine. Bir daha düşer miyiz ki bilmem sevdanın böylesine. Seni ben içime öyle beklemişim ki ölürüm nefesine.
Kızım nereye kayboldu bu baban yine? Hayır onun canı bir şeye sıkkın. Bana da söylemiyor. Git bul şu babanı. Bak tansiyonu düşecek, bir yere yığılıp kalacak. Allah muhafaza yani.
Ay anne dur. Aa.
Hayır Ali de burada yok ki gönderebileyim onu canım.
Tamam tamam ben bakıyorum şimdi. Sen sakin ol. Nerede ya hakikaten?
Bu kadar dakika insan nereye kaybolur?
Sakin ol.
Çok teşekkürler. Selam söyleyin, tamam? Görüşürüz.
Hayırdır? Gelişimden kaçmış galiba.
<laughs> Çok komik. Ayakkabıları vurdu, onu değiştirmeye gitti.
Ya ama akıllı kızmış. Düzgün çocukla evlendi.
Bir de seni alacak bir akıllı bulsaydık çok güzel olacaktı da işte.
Bu gelin hanımın şahidi. Pek sempatik.
Valla ben Kenan'la tanışıp ilk bakışta gıcık olmayan, ikinci görüşte de aşık olmayan bir kadınla tanışmadım şimdiye kadar. Hiç.
Bence fazla şımartılmış o.
Yok ya, sert görünümüne bakma. Çok iyi çocuktur aslında. Çok da eğlencelidir ha.
Yok artık.
Ya bakma sen ona. Şimdi o yabancı bir ortamdan, başka bir dünyadan geldi. Buraya alışık değil, yabancıladı yani ortamı.
Ay kıyamam.
Zaten bir iki güne kadar Ceren'le Londra'ya taşınacaklar. Zeynep Hanım, bu dansı bana lütfeder misiniz? Hadi gel kız gel. Gel. Gel bakalım.
Yalnız mı bıraktılar seni?
Ha.
Gel gel, bu gece oturmak yok.
Bedenim dokunuyorum hiçliğine, dolaşmak istedim senin kırlarında, kaybolmak düşünmeden kollarında. Bir korku var içimde, yalnızlığımın ötesinde, geri gelmezsen eğer. Dolaşmak istedim senin
Ben kocamı özledim.
kaybolmak düşünmeden kollarında. Bir korku var içimde, yalnızlığımın ötesinde, geri gelmezsen eğer, kırılırım ben sevgiye. Bir korku var içimde, yaşadıklarım senin.
Havalara bak ya. Kibarlık edelim dedik.